Dünyanın dışına atılmış bir adımdın sen Ömrümüze karşılıksız sorular da hepsi bu Şu samanyolu hani avuçlarından dökülen Kum taneleri var ya onlardan birindeyim. değil Yeni bir yolculuğa çıkıyorum kar yağıyor Bir aşk tipiye tutuluyor daha ön, ilk dönemeçte işte. Çocuksun sen sesindeki tipiye tutulduğun Dönüşen ve suya dönüşen sorular soruyorsun sesim bir çağlayan olup dolduruyor uçurumlarımı. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben ve ne zaman birisi adres sorsa önce silaha davranıyorum. Kekemeyim en az kasabalı aşıklar kadar mahcup ve üzgün kentler arıyorum ayrılıklar için. Bir yanlışlığım bu dünyada en az senin kadar ve seni ve sen kendi küllerini savuruyorsun dağa taşa. Bir daha doğmamak için doğmak diyorsun Ölümlülerin işi bir de mutlu olanların, onların hep bir öyküsü olur ve yaşarlar. Bırakıp gidemezler alıştıkları ne varsa. Çocuksun sen çocuk, her ayrılıkta imlası bozulan. Susan bir çocuktan daha büyük bir tehdit ne olabilir? Sorumun karşılığını bilmiyor kimse. Kötü bir anlatıcıyım oysa ben ve ne zaman bir kaza olsa adı aşk oluyor artık. Aşksa dünyanın çoktan unuttuğu bir tansık. Seni bekliyorum orada ve kirlenen Ütopya'da. Kirpiklerime düşüyorsun bir çiğ damlası olarak. Yumuyorum gözlerimi, göz kapaklarımın içinden sonsuz bir uykuya dalıyorum. Sonra ve sen Hiç büyümüyorsun artık. ...iyi ki büyümüyorsun. Adınla başlıyorum her şiire ve her mısrada esirgeyensin, bağışlayansın, biat ediyorum. Çocuksun sen ve bu dünya sana göre değil. Çocuksun sen, Sesinin çağlayanına düştüm, bir çiçeğe tutundum düşerken, oradayım hala. Sallanıp durmaktayım bir saatin sarkacı, nasıl gidip geliyor, gidip geliyorsa öyle. Zaman benim işte, nesneleşiyor tüm anlar, dursam ölürüm paramparça olur dünya. Çocuksun sen, sesinin çağlayanına düştüğüm. Uçurum diyordum, bir aşk uçurum özlemidir, bırakıyorum öyleyse kendimi sesinin boşluğuna. Tutunabileceğim tüm umutları görmeyeyim Gözlerim bağlıyorum geceyi mendil yaparak. Unutmuyorum, unutmuyorum, unutmuyorum hiç. Bir rüzgar esse ellerin fesleğen kokuyor. Kırlangıçlar konuyor alnına, akşam üstleri Bu yüzden bir kanat sesiyim yamaçlarda. Üzgün bir erguvan ağacıyla konuyor. Ayrılığın zorlaştığı yerdeyim ve dalgınlığım bir mülteci hüznüne döner artık bu kentte. Çocuksun sen çocuk. Uzun bir şiir şey ama güzel bir şiir. Şey.